Şimdi bizim mesleği seçmemizdeki temel unsur şöyle gelişiyor. Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde öğrenciliğimiz döneminde bizden e, önceki dönemdeki e, abilerimiz diyelim e, bu kurula girdikleri için ve kurulun da ne kadar e, düzgün bir yer olduğunu ve e, alternatiflerinin çok olduğunu, meslek olarak e, üst vasıflara haiz bir meslek niteliğinde olduğunu ifade ettikleri için genellikle de alttaki sınıflarda da hesap uzmanlığı bir hedef haline geliyor ve e, yetişmeniz için de e, daha, yani sınavı hedeflemenizde de daha okul sıralarında böyle bir hedefi kendinize bir e, öngörü olarak koyuyorsunuz. E, benim de seçmemde bu tür unsurlar önemli. Çoğu arkadaşımızla ve üstadlarımızla olduğu gibi. Ben de okul sıralarında e, hedeflemiştim ve bu hedefime de e, erdiğim için çok mutluyum. Sınavı da takip ediyorsunuz. Mezuniyetten sonra e, okul bilgileri yeterli olmuyor. E, meslek sınavlarında özellikle her sınava özgü bir çalışma e, kompozisyonu geliştirmeniz gerekiyor. Çünkü meslek sınavlarında her bir sınavın farklı dersleri oluyor. Dolayısıyla da mezuniyetten sonra ben de e, eksikleri tamamlamak adına altı yedi aylık bir e, ek çalışma süresi e, geçirdim ve işte geçmiş sorular, ne tür sorular soruluyor, e, güncel ekonomik konular neler o dönemdeki, e, güncel hukuki konular neler, bu tür konularda kendinizi tamamlayarak sınava girmeniz gerekiyor. Biz de o şekilde hazırlanıp o şekilde e, girdik. E, sınav hakikaten e, zor bir sınav ama şöyle bir e, özelliği var sınavın. Halen o şekilde devam ediyor mu bilmiyorum ama o dönemde e, hakikaten şu tür e, diğer sınavlarda olmayan e, konular vardı. O da şöyle, E, mesela muhakemeye dayanan sorular. Bu sorular önemli. E, çünkü alacağınız elemanın muhakeme kabiliyeti olup olmadığı, yorum gücünün olup olmadığı, konuları nasıl ifade ettiği, nasıl yaklaştığı konulara önemli. Bu çünkü mesleğin içerisinde de önemli. Dolayısıyla bu tür konuların olması diğer meslek sınavlardan hesap uzmanlığı sınavına ayırt eden bir unsur. Çünkü mesleğin içerisinde de muhakeme kabiliyeti çok önemli. Yani vergiyi doğuran olayın tespiti, delillendirme gibi konular bu sınav sorularında da muhakemeyle örtüşen bir konudur diye düşünüyorum. Sınavı kazandığımızı tabii ki yani öğrenince çok mutlu olduk. Öncelikle sözlü sınavdan sonra orada zaten kurul başkanlığında bekledik. Eski binadır bizim e, Maliye Bakanlığı'nın eski Ulus'taki binasında biz girmiştik. E, tabii çok e, mutlu olduk. Arkadaşlar birbirimize sarıldık. Dönem arkadaşlarımız falan çok e, birlikteydik. on beş kişi girdik biz. E, daha sonra da kutlamaya gittik tabii ki yani. Bu kadar e, yorucu bir şeyden, maratondan sonra böyle bir başarı hoş bir şey tabii. Muavinlik dönemi bizim tabii uygulamayı gördüğümüz bir dönem. Öncelikle kurslar devam ediyor bir yandan mevzuatın tamamlanması için. Daha sonra da e, uygulamaya yönelik üç üstadın yanında e, bu uygulamalara yönelik çalışmalar yaptık. Bizim dönemimizde de e, şansımızdan e, üç e, refakatin e, ayrı ayrı gruplarda yapılması gerekiyordu. Onun için biz İstanbul, İzmir ve Ankara grubunda birer üstadla çalıştık. O açıdan hem her ilin özelliğini görme, değişik mükellefleri görme gibi eksik olan şeylerimizi tamamlama, bilgilerimizi ve görgülerimizi tamamlama için. Tabii bu salt bir e, bilgi tamamlamadan ziyade demin bahsettiğim gibi görgü tamamlama olayı, bir eğitilme olayı. E, o da e, insan olarak ve bürokrat olarak çok önemli bir e, konu. Burada da sırası gelmişken bütün üstadlarımıza bir teşekkür etmek isterim. Benim ilk turnem e, yetkisiz muavin döneminde İzmir'dir. E, daha sonra e, İstanbul. E, yani şöyle diyeyim, ben her yılı bir ille e, tanımlayabilirim yani. Çünkü turneler bu mesleğin ayrılmaz bir parçası. E, gittiğim yerler e, Elazığ, Balıkesir, e, onun dışında Uşak, e, Kayseri, Yani bayağı Eskişehir, bayağı bir yer e, görme fırsatı oldu. Tabii bu meslekte pişmenizi sağlayan konular. Her ilin kendi özelliği, kendi mükellef özelliği, sektör özelliği söz konusu. Bunlar da e, yetişmemizde büyük katkıda bulunuyor. Yani turne bu mesleğin ayrılmaz bir parçası. E, bin dokuz yüz seksen yedi senesinde e, yetkili muavinken e, Balıkesir'e turneye gittik. Aynı dönemden üç arkadaş. Orada e, hastane incelemesi nedeniyle e, Balıkesir'in bütün ilçelerini e, dolaşmak zorundaydık ve e, her birimiz ayrı ilçelere giderek hastalardan ifadeler alıyorduk. E, ben e, Dursun Bey kasabasına gittim. Dursun Bey kasabasında da e, çalışma yeri vergi dairesi müsait olmadığı için oradaki hükümet konağında bir e, yer talep ettik. Orada da tesadüfen hakimin e, odası boş olduğu için ben orada e, ifade almaya başladım hastalardan. Tabii e, hastalar e, sırayla odaya giriyorlar. Biz ona yönelteceğimiz soruları soruyoruz ve bu şekilde de tutanağa geçiriyoruz. E, şimdi burada Türk insanı açısından e, şöyle bir e, durum söz konusu. Bakın, e, devlet devlettir mantığıyla, yani maliyeden çağrılmıştır, efendim mal müdürlüğünden çağrılmıştır veya e, orman müdürlüğünden çağrılmıştır diye bir şey söz konusu değil. Dolayısıyla ben ifadeleri alırken birçok hasta, hakim bey inanın ki <laughs> şu kadar para ödedim doktora, şu kadar para da hastaneye ödedim diye, yani bir mahkeme salonu gibi yeminler ederek e, bu şekilde <laughs> ifadeler vermişti. Bunu unutamam. Turnelerle ilgili e, ikinci bir anım, bin dokuz yüz seksen yedide Burhaniye'de yine hastane incelemesiyle ilgili e, hastalardan ifade e, alıyoruz. Sabahleyin ifadeleri aldıktan sonra artık e, hastalar gelmemeye başlayınca, çünkü hepsi de gelmiyor, artık toparlanıp Balıkesir'e dönmek üzere hazırlık yaparken yaşlı bir teyze geldi. Teyzenin adı da hastaların listesinde yok. E, dedim teyze sizin e, niçin geldiniz? Teyze dedi ki işte oğlum amcayı çağırmışsınız dedi. Eşini çağırmışız. E dedim amca nerede? Dedi ki amcan dedi yatıyor oğlum dedi. Hasta dedi yatıyor. Ben de dedim amca dedim ameliyat oldu mu hastanede? Dedi sorma oğlum dedi.
Katarak inmişti dedi amcanın dedi gözlerine dedi. İlla göreceğim, illa göreceğim dedi dedi. Biz dedi zeytinliği dedi ipotek ettirdik dedi. Tefeciden para almışlar. O parayla dedi amcanı dedi ameliyat ettirdik ama dedi yanlış ameliyat olduğu için dedi şimdi dedi gözleri de görmüyor dedi. Ben üzüldüm tabii. Teyze de pazarda maydanoz satmaktan gelmiş, yani işine ara verip gelmiş. Ben de dedim teyze bari git de hemen pazardaki işinden olma dedim. Teyzeyi hemen gönderdim. Türkiye'de e, mükellefin e, vergi bilinci, daha doğrusu bütün toplum için vergi bilinci yeterince gelişmiş değil. Bizim çalıştığımız dönemlerde de elimizdeki enstrümanlar da bugünkü kadar çok fazla değildi. Bugün mesela bankacılık sektörünün disiplin altına alınmış olması vergi incelemeleri açısından bir avantaj. Yine kambiyo mevzuatının olsun, yabancı sermaye mevzuatının olsun, bu tür düzenlemelerin olması vergi güvenlik müesseseleri ve vergi incelemelerinde delile ulaşma dediğimiz konularda bugünkü araçlar çok daha fazla. O gün bu araçlar daha maalesef azdı. Ama buna rağmen tabii mükellefte vergi bilinci olmaması bizim işimizi yapmamıza engel değil. Hem mükellefleri hatalar konusunda eğitme gibi bir fonksiyonumuz söz konusu, aynı hataların tekrarlanmaması açısından. Hem de işimizin gereği mevzuatı doğru uygulama, ödenmesi gereken vergilerin doğru tespit edilip hazineye intikalini sağlama. Ama tabii vergi sevimsiz bir olay. Yani sonunda bir e, bireyden veya bir şirketten e, bir e, gelir transferini e, kamu adına hazineye intikal ettiriyorsunuz. Burada bir e, araç görevi görüyorsunuz. Bunun da bir sevimli tarafı yok. Çünkü bizde e, ülke olarak devletin tabii sevimli bir tarafı yok. Vergide bunun en acımasız tarafı olduğu için e, tabii e, incelemeler gergin havada genellikle geçer. Bunun dozunu tabii ayarlamak lazım. Ama mükellefler tabii burada tehdit de edebilirler veya benim arkam çok sağlam, şuradan adam bulurum, sizi şuraya sürdürürüm falan gibi klasik mükellef şey vergi memuru şeyine girerler ama tabii sonunda bunların hiçbirinin olamayacağını, hesap uzmanlarında bu tür şeylerin olmadığını e, anladıktan sonra yelkenleri suya indirip <laughs> sonuçta sizin e, tabii doğru yaptığınız e, yola gelirler. Yani bu tür bütün e, meslek mensupları bunları yaşamıştır.
Benim yurt dışı tecrübem Almanya'ydı. doksan üç senesinde Nisan ayından doksan dördün Nisan ayına kadar Almanya'da kaldım. Menkul kıymetler borsası ve menkul kıymetlerin vergilendirilmesiyle ilgili bir çalışma istenmişti. Onunla ilgili bir çalışma yapıp takdim etmiştik kurula. E, yurt dışı da o şekilde geçti. Yani ama şöyle bir şeyler oldu tabii. Yani yurt dışına gidişte de bu da yani belirtilmesi gereken bir konu. Ee, vize alımında problem çıkmıştı. Yani bu Türkiye Cumhuriyeti için bir iş. Yani handikap. Yani halen Avrupa Birliği'ne girmeye çalışıyoruz. Yani bir devlet memuru oraya gidecek. Ee, bizim vize almamızda bayağı bir gecikme oldu. Rahmetli bizim Faik arkadaşımız vardır. Faik Aydın. Onu da rahmetle anıyorum. Onunla benim mesela vize konusunda bir gecikmemiz olmuştu. Biz, biz bayağı bir şey yaptık, bekledik diğer arkadaşlardan. Geç gittik. Bunu da bir anı olarak belirteyim yani. Alternatifi çok fazla olan bir meslek. Hakikaten bakın benim durumum bunun bir göstergesi. Ben e, tamamen farklı bir alana kaymış ve bu alanda e, söz sahibi olmuş bir kişi olarak söylüyorum bunu. Enerji gibi bir alanda e, vergi e, konularıyla yetişmiş olmanın çok ben faydasını gördüm. Hesap uzmanlığının çok faydasını gördüm. Özellikle e, farklı bir alan bile olsa kanunların yorumu, kanunların sistematiği, madde bağlantıları gibi konularda kuruldan edindiğimiz alışkanlıkların farklı bir alanda uygulamasını çok rahat yapabilmek benim bir avantajım oldu. Şimdi özel sektörde çok büyük alternatifler var. Gerek yönetici olarak, gerekse kendi işini kurma olarak. Kamu sektöründe de aynı şekilde idari pozisyon olarak var. Ve yönetici olarak da ben çalıştım özel sektörde. İki büyük grupta yöneticilik yaptım. Birinde sektör grup başkanlığı yaptım. Dolayısıyla da orada gördüm ki yani hesap uzmanlarının e, özel sektörde iş bulamama gibi, yükselememe gibi bir e, şeyi yok yani. Bütün kapılar açık. E, bu da nereden geliyor? Bu da e, alınan eğitimden, hesap uzmanlarının hem özel sektör hem kamudaki saygınlığından e, gelen bir konu. Tabii burada kişisel olarak Eksikleri tamamlama ve kişisel becerileri ortaya koyma e, o kişinin kendisinde olan bir konudur. Ama verilen eğitim gerçekten bir anahtar rolü üstleniyor. Bu da e, kamuda olsun, özel sektörde olsun hesap uzmanlarının e, ülke e, katma değerine çok büyük katkısı olduğu kanaatindeyim. Çünkü bugün baktığımız zaman e, hesap uzmanları büyük grupların tamamında yönetici ve üst düzey yönetici olarak e, görev yapıyor. Dolayısıyla da özel sektöre geçmiş olsa bile kamudaki bakış tarzını, kamudaki aldığı değerleri hiçbir zaman unutmadan e, uygulamaları yaptığı için e, büyük katma değeri, büyük e, katkılar sağladığı düşüncesindeyim.